Giresun'a dönelim ve Demirören Haber Ajansı muhabiri Selay Saykal'a soralım. Yine fındık sezonunda böyle bir facianın yaşanması nasıl sonuçlar doğuracak? Çok kalabalık çünkü bölge tam, tam zamanı. Ayrıca 118 köy yolunun da kapalı olması söz konusu ki bu da ne anlama geliyor? Ne gibi sonuçlar doğuracak? Hemen Selay'a dönüyorum ve işte o derenin yakınında Selay. Selay, seni dinliyoruz.
Evet, Karadeniz'de Ağustos ayında fındık sezonu açılıyor ve haliyle vatandaşlar da köylerine çıkarak fındık toplamaya, fındık hasadına başlıyor. Tam da bu zamanda böylesine bir felaketin yaşanması tabii vatandaşların köylerinde, evlerinde mahsur kalmalarına sebep oldu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun az önce yaptığı açıklamaya göre şu an evlerinde, bölgelerde mahsur kalan 133 kişi kurtarıldı. 10 vatandaşımız ise halen kayıp durumda ve ne yazık ki can kaybı da 4'e yükseldi. Bu ayrıca düğün salonunda, Dereli ilçesinde düğün salonunda mahsur kalan 20 vatandaşımız da yine kurtarma çalışmaları bir yandan devam ederken 118 köy yolunda kapalı olduğunu bildirelim. Biz şu an Doğankent Tirebolu yolunda dün menfez çökmesiyle meydana gelen acı bir olayı takip ediyoruz. Bir jandarma aracı ve iş makinesi menfezin çökmesi sonucunda dereye yuvarlandı ve sele kapılarak kayboldu. Dün geceden bu yana burada arama kurtarma çalışmaları devam ediyordu. Ancak suyun yüksekliği ve derenin şiddeti nedeniyle olumlu bir sonuç alınamamıştı. Günün aydınlanmasıyla beraber arama kurtarma çalışmalarının kapsamı genişletildi. Helikopter desteği sağlandı. Çevre illerden ekipler de yine buraya gelerek destek verdi. Ayrıca iş makineleri, jandarma ve polis ekiplerinin su altı balık adamlarıyla beraber arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Ne yazık ki burada bir jandarma askerimizin şehit olduğu bilgisini vermek durumundayız. Bunun yanında 4 askerimizin ve iş makinesi operatörünü de halen arama çalışmaları burada sürdürülüyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dün AFAD merkezinde briefing aldıktan sonra ilk başta 12 kişinin kayıp olduğu bilgisini vermişti. Ancak kayıp olan vatandaşların sayısı 11'e yükseldi ve şu an 10 kişinin kayıp olduğu bilgisini verelim. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli de sel bölgesine gelerek incelemelerde bulundu ve selin boyutlarını ilk defa böyle büyük bir doğal afet görüyorum. Şehrin silüeti değişmiş ifadelerini kullanarak açıkladı. Bakan Pakdemirli ayrıca Ağustos aylarının ortalamasının tam 1,5 katı kadar yağış miktarında bölgeye bir yağış düştüğünü de belirtti. Yine Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un da Giresun'a gelerek bölgede incelemeler yapması bekleniyor.
Evet, Selay'a teşekkür ediyoruz. Demirören Haber Ajansı muhabiri Selay bize aktardığı bölgeden son gelişmeleri.